Evet, Tavuk Postası kanal takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bakın başlamadan kanalımıza abone olmayı, beğenip like atmayı da unutmayalım. Beğenmiyorsanız da dislike atabilirsiniz. Bakın bu bizim deli olanın varisi. Geleceğin deli olanı. Tabii bu biraz deli değil, akıllı ya. Şey yapmıyor. Bakın şu kalan horozlardan küçük. Bunu vermedik. Ha, ilerisi parlak görünüyor ama bakalım ne çıkacak. Bizim ufak tavuklar şeyler, bakın bak. Kameranın ışığını görünce tabi hayvan böyle <laughs> merak ediyor yani. Bir de parladı. Bak, görsel bir güzellik. Gel gel. Gel sen de gel. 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 Gel bir didekle bakayım bir gel. Bir didekle bakayım, didekle. Çok merak ettin değil mi? Ha? Bak çok merak ettin değil mi? Kameranın parlak ışığını gören geliyor. Evet. Bu daha ergenliğe ulaşmadı. Yani tavuklarla yakın ilişki kurmadılar daha beyefendiler. Bunda yalnız işte bu muhtemelen ee, şey bu. Ee, Brahma zaten kırma da sarı tüyler var bakın. Ee, muhtemelen annesi Lohman bunun. Tüyleri biraz sarı atmış. Yani Brahma'da şeyde de var zaten. Bakın deli olanda da var hafiften. Ama güzel yani. Brahma ile Lohman'ın kırması gayet güzel oluyor arkadaşlar. Bakın çok iri. Yani hem de yani Brahma gibi sadece tüy değil. Elinize aldığınızda da zaten görüyorsunuz. Yani ben kapalı yerde bakmama rağmen yani bayağı güzel. Bakın bizim favorimiz bu. Wyandotte. Ama gel gelelim şöyle bir şey var. Yani çok geç büyüyorlar ya. Yani gerçekten hani süs için bakılacak tavuk. Görsel güzellik yani. Görsel güzellik için bakacaksınız buna. Yoksa hani çekilecek bir şey değil yani. Bakın diğerleri ne kadar oldu. Bunlarda hala da tık yok yani. Aslında büyük ırk ama ya da biz bakmasını bilemedik. Öyle diyelim. Bakın arkadaşlar şu Brahmalar bol paça. Bakın siyahlıya bakın. Komple paça yani. Bunlar güzel. Bunların ana da baba da Brahma'ydı. Bakın şunlar da mesela onlardan kalma. Bakın arkadaşlar paçalara falan. Gayet güzeller ya.
Bakalım bu çilliyi de kışa bir şeyler yaparız. Değil mi çilli? Ha? Renkleri de aslında güzelmiş ya. Hoş. Ama bana büyük ırk horoz lazım. Bakın bizim Brahmamız. Boy bu, endam bu. Bir maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Orijinallik bu. Yani daha büyüyecek. İnşallah. Allah'ım maşallah esirgemeyin. Allah. İnşallah ömür verir de büyütürüz. Bakın arkadaşlar bunlar da bizim ufaklar, minyon tipliler. <laughs> Ama güzeller, seviyorum ya. Hoş. Evet şöyle arkadaşlar bugün hayvanlara şey yaptım. Gerçi dışarıda ot falan da getiriyorum ama ne kadar da olsa dışarıda tabii eşinmeye öyle haftada bir anca çıkartıyoruz. Ya gerçi bazen de çok çıkartıyoruz, belli olmuyor ama. Ee, arkadaşlar size de tavsiye ederim. İyi olduğunu söylediler. Ee, ben kendim de kullanıyorum. Şu an gerçi bir sıkıntısı yok ama e, mermer tozu. Mermer tozu işte bu yumurta şeyi için, kalsiyum için, e, tavuklar için ideal. Yani ben gibi böyle kapalı yerde bakan, dışarıya pek çıkaramayan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Mermer tozu kullanın. Herhangi bir zararı yok. Tabii fazla abartmamak lazım. Biliyorsunuz sonuçta her şeyin fazlası zarar. Şöyle hayvanlarımız güzel. Bir sıkıntılar yok. Bir şükür. Bir hastalıkları yok. Bir problemleri de yok. Şöyle bir müsait olamadık. Bir müsait olsak e, hayırlısıyla İnşallah bunlara da bir ikili karma aşılarını vereceğiz de. İşte bir müsait olamadık. Arkadaşlar bakın bu da Blue Brahma ama böyle e, renk atmış. Ama çok hoş görünüyor yani üstünde. Yani bunu kamerada ne kadar algılayabiliyorsunuz bilmiyorum ama hani e, gözle görüldüğü zaman gerçekten güzel. Mesela şu bakın Ligori. Ama üzerine muhtemelen horoz e, annesine, yani babası e, sarıymış. Bakın arkadaşlar böyle sarılı beyazlı, üzerinde hafiften sarı renkleri var. Çok süper. Bizim bakın siyah Brahma. Black. Diğer Wyandott'ımız da burada. Şöyle bakın. Sürümüz burada. Bakın deli olan burada. Geçen diğer horozlardan arkadaşlar bakın şu ileride gördüğünüz şu sarıyı alıkoydum. Çünkü niye? Bacaklı, tipi de hoşuma gidiyor. En azından ötüşü de güzel yani. <laughs> Yani bir ses verse aslında. Bakın şurada favorilerimden bir tanesi hemen direğin yanında, bakın şurada beyazlı var. Brahma süt beyaz. Maşallah esirgemeyin. Çok süper yani. Görsel olarak.
Bak şöyle. Bizim deli olanın veliahtı. Delikanlı. <laughs> Bu da burada. Şöyle geldim arkadaşlar. Yani şurada gerçekten güzel, insan rahatlıyor. Sürekli insanlarla uğraşıp da buraya gelince insan bir hoş oluyor. Ne güzel yem veriyorsunuz, yiyor. Onlar sizi dinliyor. Yani siz onları dinliyorsunuz. Şöyle güzel. Yumurtlamaya da başladılar. Maviciler de başladı ama mavici hangisi bilmiyorum. Daha doğrusu mavi mi yeşil mi? Yeşil diye biliyoruz artık da. Durum bu arkadaşlar. Bizim ispençler de orada. Sultanlar da orada. Horozlar gitti. Onların kümesi öyle bıraktım. Bilmiyorum artık ne koyacağız oraya da. Oraya bilmiyorum, bir şeyler koyarız. Kışa doğru ya da orayı ortak alan yaparız kışın. Hayvanlar üşüyenler oraya girsin. Oraya da bir tünek gibi bir şey yaparız. Orada dursunlar. Da şu tarafa doğru sağa o yumurta tüneklerini biraz daha bir kenara atıp ya da şu tarafa, şeyin bu tarafına bir kümeste yapacağım. Şu Wyandott'ları falan ayıracağım. Ya daha bunlar zaten yumurtlamadı ya. Bir dahaki aylarda artık yumurtlamaya başlasınlar. Ondan sonra ayırırım bunları da. Heh, geri kalanları da zaten karışık sürü yapacağım yani. Tavukları fark etmez. Babalar zaten Brahma olacak. Zaten sarılıyla beyazlı horozu kışa doğru onları da götürürüz. Hep zaten şu bizim Brahmalar kalır. Baba olarak sadece Brahma. Yani. Bak bak. Şu da hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu da garip bir tür ama ne olduğunu bilmiyorum ya. Böyle kafasında, yanaklarında şey var. Bunun bir tane siyah horozu vardı. Onu da sattık. Ama tavuğu da bu. Bunun cinsini onu da bilmiyorum ama güzel. Bakın bizim Wyandott'un horozu. Arkadaşlar inşallah büyür. Bunlardan bir çift yaparız. Yani yanına en azından bir tavuk çıkanlardan ayırırız ya. Civcivlerden. Yani isteyenler için. Bilmiyorum ya. Kendi adıma pek <laughs> şey yapmıyorum da. Ama görseli güzel ya. Bakın arkadaşlar şu renkler. Yani renk süper. Cenab-ı Mevla yaratmış. Kurban oldum. Ama renk süper. Evet arkadaşlar. Kümesin durumu bu. Bugün böyle sohbet edelim dedik.